Okay. Evet efendim, hepiniz hoş geldiniz. 21 Eylül 2021 akşamında Permakültür Tasarım Sertifika kursumuzda son haftamıza girdik. Bu akşam bir özel çalışma yapıyoruz. Her kursumuzda yaptığımız gibi permakültür nedir üzerine. Bu üç ayrı şeye ayrılmıştık, gruba ayrılmıştık. Şimdi merakla ben dinlemek için bekliyorum. Gruplar permakültürü bu 72 saatlik kursun sonuna yaklaşırken nasıl tanımladılar? Onu beraberce o zaman dinleyelim.
Evet.
İkinci gruptan başlayalım.
İyi akşamlar. Permakültür nedir diye size sorulduğunda ne cevap vereceğiz? Onlar alternatifleri neler olabilir? Nasıl tanımlayabiliriz? 72 saat önce belki hiç duymamıştınız ya da belki 3-4 ay önce hiç duymamıştınız. Şimdi yakında bir hafta kadar sonra permakültür sertifika sahibi olacaksınız. Size permakültür nedir diye sorduklarında Arda Bey ne diyorsunuz?
Söyleyeyim hemen, grupla da ortak kararımızdır. Beraber baktık.
Hı hı.
Belirli etik kurallar, örneğin atık üretmeden sürdürülebilir enerji kaynaklarını ve bunun gibi kullanarak çevresinde doğayla uyumlu bir biçimde kendi kendine yetebilecek sürdürülebilir bir yaşam kurmak diye tanımlıyoruz.
Oo, her şeyi içeriyor.
Harika.
Çok güzel. Güzel bir tanım olmuş.
Süper, çok güzel.
Evet, çok heyecan veren ve de çok her şeyi de içine alan bir tanım olmuş. Çok teşekkürler birinci gruba.
Harika. Bu arada kapalı kameralar açarlarsa kayıt
Sağ olun.
İsterlerse açarlar.
açısından çok memnun oluruz müsaitlerse.
Evet.
Evet efendim, ikinci grup. Şimdi etik geçti. Çok güzel doğayla uyumlu yaşam, sürdürülebilir yerleşim tasarımı.
Evet.
Müthiş, çok güzel bir toparlama olmuş. Sağ olun.
Kritik şeyler, çok önemli şeyler geçmiş tanımda, çok güzel olmuş.
Evet.
Neşeciğim ne dersin, permakültür nedir? Gidiyorsun, bağlanıyorsun akşamları hafta bu yoğunluğun arasında <laughs> dediklerinde size iş arkadaşlarınız dediği zaman Ülkü böyle ne dersiniz? Nasıl tanımlarsınız? Neşeciğim?
Şöyle, çeşitliliği arttırıp yaşayan sistemler kurduğumuzda döngüsel bir enerji çevrimi oluşmaktadır. Herhangi bir öğenin ihtiyaçları sistem içindeki bir veya daha fazla öğenin çıktıları tarafından karşılanır. Bu döngünün kendi kendine sürdürülebilir halde olmasını sağlayan tasarım bilimine permakültür denir.
Wow. İlkeler de içine girmiş.
Hani <laughs> çok güzel bir akademik tanım olmuş.
Entropi üzerinde yoğunlaştık. Entropiyi dahil etsek mi etmesek mi onu çıkarttık. Daha herkesin anlayabileceği bir hale getirmeye çalıştık.
Evet, herkesin anlayabileceği bir hale getirebilmek çok önemli olmuş.
Evet.
Çok da güzel olmuş. Etik kurallar bile girmiş işte. Çok, çok bunu da çok beğendim tanım. Murat Hoca ne diyorsun?
Hem sistem yaklaşımı var, yaşayan sistemler, yani oldukça akademik bir tanım olmuş.
Evet.
Şimdi döngüsel ekonomi konuşuluyor biliyorsunuz. Yani ekonomi çevreleri, işte işletmeciler döngüsel ekonomi kavramını son yıllarda moda gibi geliştirdiler. Onunla ilgili konferanslar falan düzenleniyor şimdi. Simit ekonomisi falan diyorlar. Belki konuyla ilgilenenleriniz vardır.
Bizim Yeditepe Üniversitesi'nde bir konferans var. Ben de oraya bir makale sunacağım. Aslında permakültür işte 50 senedir şeyi anlatıyor yani. Döngüsel ekonomi denen sistemden bahsediyor aslında. Onu bu tanım çok güzel ifade etmiş. Çok teşekkür ederim. Harika.
Peki İnci Hanım, size sorarlarsa, grubunuza sorarlarsa permakültür nedir? Nasıl tanımlarsınız grubunuz?
Biz çok çok profesyonel ve teknik bir tanımla yola çıktık ama herkesin anlatması gerektiğini düşünerek sadeleştirdik ve dedik ki dünyanın üzerindeki tüm yaşam unsurlarını kaplayan, doğayı korumayı hedefleyen, alma verme dengesini gözeten, sürdürülebilir bir sistem kurgusu ve tasarım sanatıdır.
Süper.
Ay, kurgu ve sanat da girmiş bunun içine. Çok güzel bir tanım.
Evet, sanatın da girmesi harika olmuş gerçekten. Hem zanaat hem de sanat.
Vallahi 72 saatlik evet. <laughs>
<laughs> Hem zanaat tarafı var hem de sanat tarafı var. Doğayı koruma, tabii doğayla birlikte var olma, ihtiyaçlarımızı giderirken doğaya da yarar sağlayabilme bilinci. Yani doğayı koruma kibri değil de onu kastetmenizi düşünüyorum zaten.
Yok, zaten alma verme dengesini gözeten de geçti orada.
Harika, değil mi? Evet, çok güzel, çok güzel.
Ama biraz insanoğlunun belki korumamız gerektiğini bugünlerde vurgulamak elbette ki kibir değil dediğiniz gibi ama onu başka türlü haklısınız ifade etmek mümkün.
Evet, sorumluluğu alıp işte yaşam sorumluluğunu üzerimize düşeni yapmak değil mi? Çok güzel ya, harika. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Tebrikler. Çok güzel tanımlar oldu. Çok teşekkürler beni kırmadığınızda. Teşekkürler.